Milyonlarca vatandaşın merakla beklediği emeklilikte yaşa takılanlar için çalışmalar devam ediyor. Yürütülen çalışmalar için Ocak ayı işaret edilmişti. Ocak ayında yasa tasarısının mecliste olması bekleniyor. Peki EYT'liler ne istiyor? Beklentileri neler? Nasıl bir yasa tasarısı onları memnun eder? Bunları öğrenmek için Hamamyolu Caddesi'ndeyiz. Ocak ayında emeklilikte yaşa takılanlar için yeni bir yasa tasarısı gündemde. Ocak ayında mecliste olması bekleniyor. Beklentiniz nedir? Nasıl bir yasa tasarısı bekliyorsunuz?
Beklentim 1999 öncesi elimizden hakların tamamına geri verilmesi ve bütün bu 5000 iş gününü doldurmuş herkesin emekli olmasını bekliyorum.
Siz kaç yaşındaydınız?
Ben 50 yaşındayım. 1972 doğumluyum. 93'ten beri hiç aksatmadan primim ödeniyor. Ona rağmen emekli olamıyorum. Yani bu gasp edilmiş bir hak.
Biz yıllardır mücadelemizi veriyoruz bununla alakalı. Devletin bir çalışması olduğu söyleniyor. Tek formül olduğu söyleniyor. Biz tabii bilmiyoruz bu formül nedir ne değildir. Bizim isteğimiz 98 Eylül 1999'da çıkan yasayla mağdur edilmiş kesimin bu yasanın iptaliyle tekrar haklarının geriye kavuşması. Onların dediği formülde ne olacak, ne getirecekler göreceğiz ama bizim isteğimiz dediğim gibi o yasanın iptali, 99'dan önce sigorta girişi olmuş, devletle akit yapmış bu insanların o günün şartlarıyla haklarına kavuşması ve emekli olmaları olarak özetleyebilirim.
99 öncesi haklarınızın geri verilmesini istiyorsunuz.
Evet, biz bunu istiyoruz yani 99'dan önce biz sigorta girişliyiz, devletle bir akit yaptık. Aktimizden sonra bu akit değiştirildi, kural değiştirildi. Biz normal devletle işe girdiğimiz gün ne anlaştıysak, bize ne söz verildiyse bunun bize iadesini o şartlarda emekli olmak istiyoruz. Özü bu yani.
Peki kaç yaşındasınız?
48 yaşındayım.
Ne kadar süredir sigortalı çalışıyorsunuz?
1993 girişliyim. 1993'te ilk işe giriş tarihim. İşe girdiğim anda devletle, SGK ile bir akit yapıldı. Dendi ki sen kardeşim 25 yıl boyunca çalışma süresi ve 5500 günü tamamlarsan ben seni emekli edeceğim denildi. Daha sonra dediğim gibi 6 yıl sonra 99'da bir yasa çıktı ve bir dakika kardeşim ben sana böyle demiştim ama sana artık bir de yaş koşulu getirdim. 54 yaşında emekli olacaksın dendi. Bu sıkıntı yani zaten biz işe girdiğimiz zaman devletle bir söz verildiyse, bir akit yapıldıysa o şartlarda emekli olmak istiyoruz. Bizim tamamen derdimiz bu. Haksızlıktan yana yani. Özü bu. Rica ederim.
Mustafa Bey, EYT'lerin yıllardır bekleyişi sürüyor. Ocak ayında da EYT'lere ilişkin yasa tasarısının mecliste olacağı söylendi, açıklandı. Siz nasıl bir beklenti içerisindesiniz?
99 yılında 4447 nolu yasa ile insanların emekliliği 2 yıl ila 17 yıl arası ertelendi. Biz diyoruz ki bu yasanın iptali gerekiyor ki bundan sonra insanlar erkekler için 25 yıl, bayanlar için 20 yıl çalışıp 5500 primini tamamladıktan sonra bu insanlar sağlığı el veriyorsa çalışmaya devam ederler, sağlığı el vermiyorsa emekli olurlar. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar yüksek emekli maaşı alırsınız. 4447'nin ana taslağı budur ve Türkiye'deki 15 dernek, Federasyon Başkanımız Gönül Hanım çok net bir şekilde hepimiz tek bir cümlede buluşuyoruz. 4447 nolu yasanın iptal edilmesi gerekiyor. Ve bu iptal edilmeyen yasadan dolayı bizler hep bir araya geldik. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Çalışma Bakanlığı'ndan gönlümüzden geçen federasyon başkanımızı, derneklerimizi çağırıp arkadaşlar biz bu şey için EYT mağduriyetini çözmek için çabalıyoruz. Gelin hep beraber olalım beklentisi için çok randevu istendi. Çok görüşme yapılması talebi oldu ama ne hikmetse Çalışma Bakanımız bize bu konuda bir randevu vermedi. Bizleri hep muhalif olarak gördü. Ortada bir haksızlık var ve haksızlığın iktidar muhalifi olmaz. Tek bir şey vardır, bu sorunu çözmektir. Bir de Ocak ayında biz bu konuyu ele alacağız. Daha öncelikli başka konularımız var deniliyor. İyi de EYT olaraktan iktidar olan bir hükümet neden Ocak ayını bekler? Ortada bir kanayan yara var. Bunun bir maliyet hesabı yapılacaksa EYT bir maliyet değil. EYT Türkiye ekonomisine büyük değil. Öyle bir zincir ki bizler emekli olduğumuz zaman bizden sonraki şu anda işsizliğin resmi rakamlarda %16 olduğu söyleniyor. Bu insanlar emekli, bu insanlar iş hayatına girecekler ve bizler evimize çekileceğiz. Biz bu emekli maaşlarımız ki aylık bağlanma oranları 2008'den sonra %28'lere düştü. En düşük emekli maaşı 3500 lira deniliyor. 3500 lirayla geçirmek zaten mümkün değil. Burada aylık bağlanma oranlarının da eskiden olduğu gibi sabit %76-77'lerde olması gerekiyor. Emekli maaşıyla kendi evini geçindirebilecek çocukları, gençler işlere girecekler. Bizler emekli hayatımızda bu çocuklar işe girdiği zaman Türkiye'de resmi rakamlara göre %16 olduğu söylenen işsizliğin önüne geçilmiş olacak. EYT mağduriyetinin bir an önce bitmesi demek aslında birçok bir zincirin, halkanın birbirine oturaraktan tam anlamıyla Hem mağduriyeti gidereceksiniz, hem işsizliği gidereceksiniz, hem piyasayı canlandıracaksınız. Bizim için yük olduğu söyleniyor, ekonomiyi maliyet olduğu söyleniyor. Ama şunu unutmamak lazım. Bunu araştırmak gerekiyor. Türkiye'de SGK uzmanlarının yaptığı çalışmaya göre 25 yıl çalıştıktan sonra benim emekli maaşım düşmesin diye insanlar sigortasız işlerde çalışıyorlar. Ve bunun devletimize bir yıllık maliyet zararı 76 milyar lira. EYT yasasından ziyade normalde her sene Türkiye genelinde 360 bin kişi normal şartlarda emekli oluyor. Bu EYT'yi de çözdüğünüz zaman peyderpey herkes aynı günde 5 milyon kişi emekli olmayacağı için buna 200-250 bin kişinin ilave olması demektir. Bunun da maliyeti 36 milyar liradır. Yani EYT çıktığı zaman devletimizin aslında kasasına gelir olarak da yıllık 40 milyar lira ilave para girecek. Ortada formüllük bir durum yok. Bunun hesaplaması, bunun çalışmasının o kadar uzun sürecek bir durumu da yok. 4447 iptal edeceksiniz. Bunu iptal ettiğiniz zaman zaten ortada bir mağdur kesim kalmamış olacak. Hala umut ediyoruz ki Çalışma Bakanlığı bugüne kadar bizle görüşmedi. O kadar randevu talep olmasına rağmen federasyon olarak bizlerle bir görüşme yapar diye hala umut ediyoruz. En azından sosyal medyada, televizyon kanallarındaki yanlış algıları bilerekten, içinde yaşayan insanlar olaraktan biz söylemiş oluruz.
Mustafa Bey, peki Eskişehir'deki duruma bakarsak Eskişehir'de kaç EYT'li var?
Şöyle söyleyeyim, aslında Eskişehir'den ziyade her evde bir tane EYT'li var. 18 yaşın 99 öncesi sigorta girişli annemiz, babamız, çalışma hayatında olan her evden bir insan var. Ve bu insanları Eskişehir olarak baktığınızda 2005 sigorta girişi ve geriye dönük kendi yaptığımız resmi olmayan çalışmalarda 16 bin insan demek. Ve Eskişehir'de Türkiye'de de aynı şekliyle her EYT'linin ortalama yaş grubu 45 ila 48 yaş arası. Hükümet 50 yaş diyor, 7200 prim diyor diye söylentiler var. Bunlara da itibar etmemek gerekiyor. Bizlerin yaş grubundaki insanların en azından bir tane çocuğu 18 yaş üzeri ve bu seçimde oy kullanacaklar. Yani artık her evde bir EYT'li varken hem anne baba hem çocuk. Eskişehir'de de ortalama 16 bin 17 bin EYT'li var. Bunun bir de net rakamını çıkartamazsınız. Bugün primi dolup da emeklilikte yaşa takılmış insan da oluyor. Bugün emekli olan insan da oluyor. Doğum ölüm ilişkisi gibi bu durum. Ve Eskişehir'de her aileden 5 kişi dediğiniz zaman 100-110 bin Eskişehir'de önümüzdeki seçimde oy kullanacak EYT mağdur insan var.
Valla bekliyoruz ablacığım. Kaç yaş sınırları yükseliyor devamlı. Bir de fiyatlar da düşüyor yani.
Bağlanan emekli maaşları da düşüyor diyorlar. Valla ben 58 yaş bekliyordum. 60 üstü diyorlar. Yeni yasa nasıl olacak? Tam bir bilgimiz yok.
Kaç yaşındasınız?
55. 58 olarak düşünüyordum ama 60'ı bulacakmış diye <laughs> duydum.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz peki?
Hemen hemen 20 yıl. Ama şöyle ara da verdiklerim de oldu. Bir girdik bir çıktık iş zamanı. Boşluklarımız da var yani. Belki ondan da olabilir. Memnun oluruz yani. Erken emekli olursak tabii. Yani Türkiye şartlarında insanlar zaten ne kadar yaşıyor erkekler. Onun için yani belli bir yaşı indirseler olur ya da bekleyen çok insan var yalnız. Hayat zaten pahalı. Milletin durumu belli yani. En azından biraz ek gelir olur millete. <laughs>